Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bugün kerme getirdik, gübre hayvan kermesi. Organik madde bol. Şöyle göstereyim. Ee, bağlarımızı arkadaşlar şöyle bolca getirdik arkadaşlar. Bir de şurada var. Bir romork daha gelecek buraya. Şimdi bu şekilde bol bol kerme getirdik. Bu yıl Allah'ın izniyle inşallah bolca kermeleyeceğiz. Artık altı yedi yıl bu kermeyi götürür organik madde açısından. Zaten organik maddemiz iki küsürdü. Bir de bunu dökersek dörtler civarına, üç buçuk dörtler civarına çıkar diye bir umut ediyorum. Çünkü e, bol kerme aldık. Öbür bütün bağlara bu yıl kerme atıyoruz. Biraz maliyetli oldu ama olsun arkadaşlar. Ürüne bakmazsak o da size bakmaz. Bakalım güzelce hayvan kermesini, hayvan gübresini atacağız. Ondan sonra hayırlısı diyeceğiz artık. Ee, şu anda Kasım'ın on ikisi. Bir romork daha gelecek şimdi. Onu da bekliyoruz. Ee, sekiz romork kerme aldık. Şöyle çıtalarla dolu. Yaklaşık e, her biri dört ton olsa dört, on iki ton buraya, dönüme üç ton civarında bir gübre, hayvan gübresi e, ayarlayacağız. Bakalım inşallah güzel olur. Evet arkadaşlar, e, size bahsetmiştim hayvan gübresi şeyini. Bulamıyorum demiştik. Dün, e, dün temin ettik bir yerden, görüştük. E, aldık. Bugün de hemen yükledik kepçeyle. Bir kepçe kiraladık. Onunla artık bakalım. İnşallah güzel olur. Faydasını görürüz bağımızda. Bağımızda bu şekilde. Uçlarını kesmiştik zaten buranın. Ee, şu anda da yapraklar yavaş yavaş kurumaya dönmüş. Sonbaharın e, son dönemleri. Kazaya atmıştım geçen gün. Ee, şimdi traktör arkası kefe diyoruz biz burada. Sepetle. Başka yerlerde sepet deniyor. Onunla yavaş yavaş dağıtmaya çalışacağız. Dipleri karışık. Yani şöyle göstereyim bakın arkadaşlar. Bu bitkinin kökleri şu ayağımın gördüğü, gördüğünüz gibi yaklaşık elli, altmış, yetmiş santim sağa, yetmiş santim sola ve şu iki tevek arası da bolca kök var. Buralara atarsanız yeterli olur. Şu orta kısımlar traktör usulü olduğu için ya oralara da kök var. Şöyle ben buraya patlatma çektim. O tekli büyüklerle. Onu çektiğimde işte seksen, yetmiş seksen santim derinlikte Tabanı kırdım. O kırarken bitki tevek kökleri geliyordu. Yani burası tabanı su olduğu için burada çok fazla sürgün var. Bir de bunun anacı değişik bir anaç. Yaprağı çok veriyor. Çok sürgün veriyor arkadaşlar. Yani buraya bakarsanız size şöyle söyleyeyim. Yani dönüme <laughs> bir tona yakın yaprak alınabiliyor. Ama iyi bakmak lazım hasta etmeden. İyi bakınca gübresini, hayvan gübresini eksik etmezseniz bayağı bir veriyor arkadaşlar. Onun için önemli bakım. Biz de işte kazandığımızı yine onlara bir kısmını yatırmaya çalışıyoruz. Yeter ki emeğimizin karşılığını alalım. Kuvvetini de göstereyim arkadaşlar, bakın. Şu kökler, şu kolların kalınlığını görüyorsunuz değil mi, çubukların? Yani bu bunun, bu bağın kuvvetli olduğunu gösteriyor. Şu biraz daha cılız bir tevek mesela. Genel itibariyle bakın kollar, çubukları kalın. Yani kuvvetli bir bağ. Tabanı su. Bir de organik madde miktarını işte hayvan gübresini, normal gübresini de atarsanız analiz yaptırıp e, olmayacak diye bir şey yok. Tabi hava şartları da iyi gidecek. Kışın yağışlı geçerse çok daha farklı olur arkadaşlar. Bu yıl kar mar yağarsa, baharda yağmurlar olursa, yani gerçi bura bahar yağmuru ihtiyaç duymuyor da kış yağmuru yetiyor buraya. Yani verdikçe veriyor yani, öyle diyeyim. Evet arkadaşlar, başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlık, mutluluk ve huzurla kalın. İyi günler.